Arkadaşlar bugün merhaba. Bugün BKM'den şöyle şeyler aldık. Çok güzel ya. Çok beğendim ben bunu. Şimdi renklerine bakalım. Renklerine hiç bakmadım. Pembeyi alalım. Pembe benim en sevdiğim renk. Kimler pembeyi seviyor? Pembeyi sevenler like atıp abone olsun. <clears throat> Pembeyi sevmeyenler, maviyi sevenler sadece yorum yapsın ve like atsın. Haydi bakalım. Arkadaşlar ben bunu elime boyayıp geliyorum. 2 dakikada. Evet arkadaşlar, pembe çok görünmüyordu. O yüzden maviyle yaptım. Nasıl olmuş? Çok güzeller. Şimdi size uçlarını göstereceğim. Bir şimdi dur arkadaşlar, açıp geliyorum bunları. Evet arkadaşlar, biri böyle uçlarından, biri de böyle bir kalın birinci. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Şöyle BKM'den aldım 129 TL'yi. Bursa'da yaşıyorsanız alabilirsiniz. Haydi bay bay. Neyse bunları kapatalım. İlk önce şunları bir kapatalım. Ağzı kapanıyor. Çünkü elimde telefonu tuttuğum için bir elimle yapıyorum. Evet arkadaşlar, bay bay. Sizi çok özleyeceğim. Bir günlüğüne yokum. Bay bay. Sizi öpüyorum.